Herkese selam, gençler merhaba. Yine birlikteyiz. 10. sınıf fiziğe devam ediyoruz. Elektrik devrelerinin 3. videosundayız. Bu devrede elektrik enerjisi ve güç kavramlarını göreceğiz. Şimdi hemen başlayalım. Şimdi elektriksel enerji dediğimiz kavram nedir? Şimdi bir devre elemanı üzerinde yapılan iş her zaman gençler enerjiye eşit. Fiziğin de genel kuralı, bir yerde bir iş yapılıyorsa bu mutlaka bir enerji gerektirecektir. O yüzden iş enerjiye eşit olur. Ve bu elektrik devresinde bir R direncimiz var. Ve burada bir I akımı dolanıyor. O zaman bir T sürede burada harcanacak bir elektriksel enerji var. İşte biz bunu hesap edeceğiz. Nasıl? Volt çarpı akım çarpı T eşitliğiyle bunu yapabiliyoruz. Peki voltun değeri, burada volt bu biliyorsunuz, epsilonda gösterebiliyoruz veya voltla da gösterebiliyoruz. Voltun değeri Ohm yasasından hatırlarsanız akım çarpı dirençti. O zaman buradaki voltun yerine getirip şu voltun yerine şu akım çarpı direnci şuraya yazdığımızda enerji eşittir I çarpı R çarpı I çarpı T'den bakın I kare R çarpı T formülüne dönüşmüş oluyor. Direncin birimini zaten biliyoruz. Bunun ohm olduğunu. Buradaki T'nin saniye olması gerektiğini biliyoruz. Saniye. Buradaki de zaten biliyorsunuz amper, amper akım. Ve bunları bu şekilde hesapladığımızda elektrik enerjisi biriminin joule olduğunu söyleyeceğiz. Fakat bazen sorularda joule yerine kalori sorulabilir veya işte watt saat istenebilir, kilowatt saat istenebilir. Bu tarz elektrik enerjisi birimleri de var. Onların da dönüşümlerini bize verilen bilgiye göre dönüştüreceğiz. Peki elektrik enerjisinin ısı enerjisine dönüşümü nasıl oluyor gençler? Şimdi böyle bir devrede I akımı dolanıyor ve R direnci üzerinden geçiyor. Dolayısıyla az önceki formüle göre bir elektriksel enerji açığa çıkıyor. Bu açığa çıkan elektrik enerjisi buradaki suya aktarılarak suda bir ısınmaya, suyun sıcaklığında bir artışa sebep olacak. Yani ısı enerjisine dönüşecek. İşte biz buradaki elektrik enerjisini buradaki ısı enerjisine dönüştürmeyi öğreneceğiz. Çünkü bu devrede elektrik enerjisi suya aktarılıyor ve suda ısıya dönüşüyor. Elektrik enerjisinin formülünü az önce öğrendik. I kare çarpı R çarpı T demiştik hatırlarsanız. Isı enerjisinin formülü de kimyada da ortak bir konu biliyorsunuz. Fizikte de var. Mc delta T. Fakat burada şöyle bir şey var. Buradaki I kare RT'den çıkan birim Joule'dür. Mc delta T'den çıkan birim ise kaloridir. Dolayısıyla şu an birim eşitsizliği, uyumsuzluğu olduğu için bunu bu şekilde bırakamıyoruz. Kaloriyi hemen Joule'e çevirmek için çarpı 4,18 diyoruz. Çünkü bir kalorinin 4,18 Joule olduğunu biliyoruz. Bazen sorular bunu yuvarlak hesap 4 de verebilirler. Artık ne verdilerse buraya bunu getirip çarpıyoruz gençler. Ve bu eşitliği yaptığımızda genellikle de bize işte suyun sıcaklığındaki artışı falan sorarlar. Genelde şunu soruyorlar veya onu verip C'yi sorabilirler. Herhangi birini sorduklarında bu eşitlikten onu çıkartıyoruz.
Güç konusuna geldiğimizde şimdi elektrik devresinde birim zamanda harcanan enerjidir. Dolayısıyla şöyle bir formül ortaya çıkabilir güç için. Birim zamanda ortaya çıkan enerji E bölü T diyebiliriz buna. Peki E'nin biz az önce elektrik enerjisinin az önce I kare çarpı R çarpı T olduğunu az önce öğrenmiştik. Bölü tekrar bir T'miz var burada. T'leri sadeleştiriyorum ve bakın güç formülü ne oluyor? I kare çarpı R. Yani akımın karesiyle güç doğru orantılı. Grafiğe bakarsak 1 i'de güç P, 2 i'de 4P, bakın 3 i'de ise 9P. Yani akım 2 katına çıktığında güç 4 katına çıkmış. Akım 3 katına çıktığında güç gençler 9 katına çıkmış. Dolayısıyla buradan akımın karesiyle gücün doğru orantısını öğreniyoruz. Doğru orantılı olduğunu. Bir de yine bizim şöyle volt eşittir I çarpı R formülümüz vardı hatırlarsanız. Şimdi bu formülü şöyle bir şeyde dönüştürebilirim. Şunu bir güzel yazayım şöyle. Bunu bakın şu I kareyi I çarpı I çarpı R şeklinde yazıyorum. Ve I çarpı R'ye şuradaki özellikten dolayı volt yazıyorum. Volt. Yani şuraya volt yazıyorum. O zaman gücüm ne oluyor? Akım çarpı volt. Yani bazı sorulardaki verilere göre ben bunu da kullanabilirim. Veya I kare R'yi de kullanabiliyorum. SI'daki birim sisteminde elektrik enerjisinin, elektrik güç biriminin daha doğrusu şöyle söyleyeyim, watt'tır. Fakat 1 kilowattın 1000 watt olduğunu da bilelim. Bazen bu tarz dönüşümler karşımıza gelebilir. Evet, bir soruyla bunu bir anlamaya çalışalım. Peki burada ne diyor? Şekildeki elektrik devresinde 8 ohmluk şu direncin 5 dakikada yaydığı ısı enerjisi kaç kaloridir diyor. Peki. Şimdi bizim önce devredeki akımı bulmamız gerekiyor. Akım için de şöyle bir formülümüz vardı. E eşittir I çarpı R. Biliyorsunuz bu E yerine isterseniz V de kullanabiliyorsunuz. Sorun değil. O zaman 28 voltumuz var. Akımı bilmiyoruz ve dirence geliyorum. Şimdi bakın burada direnci bulurken önce eşdeğer dirence bakmam gerekiyor devrenin akımı için. Seri bağlı devrelerde buradaki 6 ile 8'i topluyorum ve burası 14 oluyor. Dolayısıyla akım buradan 2 amper olur. Akım burada dursun. Şimdi gelelim enerji formülüne. Enerji neydi? Enerji I kare, I kare R ve T idi. Şimdi elektrik enerjisi eşittir. Akımı ne bulduk? 2 bulduk. 2. Getiriyorum buraya. 2'nin karesinden burası oldu 4. Hangi direnç soruluyordu bana? 8 ohm. O zaman direncim 8 ve 5 dakikada yaydığı ısı enerjisi. Gençler 5 dakika işimize yaramaz. Çünkü biz söyledik zaman saniye olmalıydı. 5 dakika 300 saniye. Dolayısıyla buraya 300'ü yazıyorum. Elektrik enerjisi de buradan işte 4 kere 8 32, 32 çarpı 3 96. Şuradaki 2 sıfırı da eklediğimizde 9600. Yalnız buradan dikkat edin. Buradan joule çıkıyor. Joule. Ve 4 joule'ün de 1 kalori olduğunu söylüyor. O zaman bunu kaloriye dönüştürmek için ne yapacağız? Oran orantı yapabilirsiniz. Yani madem 4 joule 1 kalori, O zaman 9600 joule kaç kalori yapar? Buradan x'i içler dışlar çarpımıyla 2400 buluyoruz. Yani bu enerji aynı zamanda 2400 kaloriye de eşit oluyor. Evet, burada da ısıca yalıtılmış bir kapta 20 derecede 1000 gram suyumuz var. Devreden 20 dakika süreyle akım geçiriliyormuş. Kaptaki suyun son sıcaklığı ne olur? Şimdi işte biz burada dönüşüm yapacağız demiştik. Hatırlayın, elektrik enerjisini ısı enerjisine dönüştüreceğiz. Peki elektrik enerjisinin yerine I kare RT yazmayı öğrenmiştik. Burada da MC delta T ve birim uyumsuzluğu için ne diyoruz? Burayı bakın ne vermiş? 4 vermiş kaloriyi jüle çevirmek için. O zaman 4 ile çarpıyorum. Bakın bu 4'ü unutmayın. Bu 4 buradan geldi. Peki şimdi devredeki akımımız ne kadar bilmiyoruz. O zaman hemen şu kenarda akımı bulalım. Akımı da nereden buluyoruz? Şöyle Ohm yasasından. Gerilim ne kadar? 10 volt. Hemen buraya 10 yazıyorum. Akımı bilmiyorum. Direncim ise bakın devrenin direnci 2 ohm. İç direnç 0, 2 ohm. O zaman buradan akım 5 amper bulunur. Peki. O zaman buraya geldim. Akım 5 buldum. Karesi 25. Direncim burada zaten bakın 2. Zaman. Zaman ne kadar? 20 dakika. Fakat 20 dakika bizim işimize yaramıyordu. Bunu saniyeye çeviriyoruz. 60 ile çarparsam 1200 saniye yapar. Buraya da 1200'ü yazıyorum. Peki kütle. Suyun kütlesi. Su kütlesi 1000 grammış bakın burada. Hemen buraya da 1000 yazıyorum. Suyun öz ısısı o da bakın burada verilmiş 1 diye. Ve delta T bunu arayacağım. Ve çarpı 4'ümüz var. Şimdi gerekli matematiksel işlemleri burada yapalım. Şu iki sıfırdan öncelikle kurtulalım. Daha sonra da şu 5 kere 2 25 ile 2'yi çarpayım önce. 50. 50 ile 12'yi çarpıyorum. Burası 600 yaptı. Burası da 10 çarpı 4 40. 40 çarpı delta T. Buradaki sıfırları da atarsam 60'ı da 4'e böldüğümde delta T'yi 15 buluyorum. Bu nedir? Bu sıcaklıktaki değişim. Bu neydi peki? Delta T. T son eksi T ilk demekti. Ben bunu 15 olarak madem buldum. Son sıcaklığı arıyorum gençler. Dikkat edin. Kabın son sıcaklığını soruyor. Dolayısıyla T son soruluyor. Eksi T ilk. İlk sıcaklığımız ne kadar? 20 dereceymiş. Bakın 20 ile buraya yazıyorum. Ve T sonu buradan 35 derece olarak buluyorum.
Evet, gücü 2200 watt olan elektrik süpürgesi 220 volt potansiyel farkı altında günde 2 saat çalıştırılıyormuş. Buna göre elektrik süpürgesinin direnci kaç ohm'dur? Ve işte 1 kWh elektrik enerjisinin 0,4 lira olduğu bilindiğine göre diyor 30 günlük kullanımda fatura bedelini soruyor. Şimdi önce direnci bulmaya çalışalım. Elimizde ne var? Güç bilgisi var. Güç ve burada da volt değeri var. Ve 2 saat çalışıyormuş. Şimdi güçle volt arasındaki formülümüz şöyle hatırlarsanız P eşittir I çarpı V diye şöyle bir formülüm vardı. Gücün yerine 2200'ü yazıyorum. Akımı önce bulacağım. Akım çarpı volt değerim de 220. Peki buradan akımı 10 amper olarak buluyorum. Sonra da bakın V eşittir I çarpı R formülü. Burada bunu da kullanabilirdim I kare R diye. Şimdi buradan da ne yapıyorum o zaman? Volt 220, akımı 10 bulduk ve R direnci R eşittir. Buradan ne geliyor bakın? 22 ohm. Evet. Daha sonra 1 kWh elektrik enerjisi 0,4 liraymış ve enerjiyi soruyor bu sefer. Şimdi enerji için şöyle bir şey yapacağız. Gücümüz belli. Kilowatt saat olarak enerji bulmam gerekiyor bu arada. O zaman enerjinin değerini şöyle hesaplayacağız. E eşittir. Hatırlarsanız formülümüz ne diyordu bize? V çarpı I çarpı T diyordu. Veya işte bunun yerine P diyebilirim. O zaman bu enerji eşittir P çarpı T de olabilir. Şimdi enerjinin yerine bakın güç yerine ne yazıyorum? Güç. Gücü 2200 watt. Fakat kilowattlı bir ifade olduğu için hemen bunu kilowatt'a çeviriyorum. 2.2 kilowatt. O zaman gücüm 2.2. Ve süre de saat olması gerektiği için saat hesabı yapacağım. Şimdi 2 saatmiş bakın. Günde 2 saat çalıştırılıyor. Buraya çok dikkat edin. Günde 2 saat fakat bana 30 gün diyor. O zaman işte 30 çarpı 2'den 60 saatlik bir kullanım var bir ayda gençler. Bir ayda 60 saatlik kullanım var. Dolayısıyla zamanı da 60'ı yazıyorum. Bakın ne yaptık? Burası karışmasın. İşte V çarpı I çarpı T formülünü yazdık. Bunun zaten P olduğunu biliyoruz. P çarpı T oldu. Güç yerine ne yazıyorum? Güç 2.2 kilowatt oldu. Neden? Çünkü buradaki ifade bana kilowatt saat soruyor. O zaman bunu kilowatt'a çevirdim. Buradaki saat zaten saat olarak kalıyordu. Günde 2 saat çalıştığı için 30 günde 60 saat yapmış oluyor. Dolayısıyla enerji değerim bununla çarptığımda gençler o 22 132 kilowatt saat olmuş oluyor. Buraya çok dikkat edin. 132 kilowatt saat. Henüz bitti mi soru bitmedi. Çünkü bunun bir de para değerini soruyor. Soru diyor ki bakın 1 kilowatt saat 0,4 TL. 1 kWh yani kilowatt saat madem 0,4 TL biz ne kadar harcamışız? 132 kilowatt saat harcamışız. Bunun kaç lira olduğunu soruyor. Buradaki x'i bulmak için işte 134 ile 132 ile 0,4'ü çarpıyoruz. 132 çarpı bunu 4 bölü 10 diye yazarsam daha rahat olacak. Önce 4 ile çarpıyorum.
528 10'a bölüyorum. 52.8 TL yapıyormuş faturadaki bedeli. Evet, yeni bir sorumuz var. Bir elektrik devresi 200 volt gerilimle yarım saat çalışıyor. Devreden çekilen akım 2 amper ise devrenin harcadığı elektrik enerjisi nedir diye sormuş. Şimdi verilenleri şöyle bir yazalım. Bakın ne verilmiş? Volt verilmiş. Volt eşittir 200. 200'ü şöyle bir güzel yazalım. 200. Daha sonra yarım saat çalışıyormuş. T verilmiş. 30 dakika. Hatta onu da hemen çevirelim. 1800 saniye diye. Başka ne var? Akım var. Akım I eşittir 2. Elektrik enerjisi soruluyor. Zaten elektrik enerjisinin formülü hatırlarsanız V çarpı I çarpı T demiştik. Yani bunların çarpmamız gerekiyor. Volt işte 200. Akım değerimiz 2. Zaman da burada 1800. Bu zaten buradan çarptığımızda da joule çıkacak gençler. O zaman elektrik enerjisi eşittir. Şimdi önce 2 çarpı 2 4. 4 ile 18'i çarpıyorum. 72 ve sonuna da bakın 1, 2, 3, 4, 0 yerleştirelim. 720.000 joule çıkıyor. Peki kaç kilowatt saattir? Yani bunu bu sefer kilowatt saat cinsinden arayacağız. O zaman şöyle bir şey yapmam gerekiyor. Enerji eşittir. Bu sefer güç çarpı T formülünü kullanacağım. Çünkü güç burada kilowatt olmalı. Zamanda zaten saat olmalı. Yani burasına 30 dakika dediği için aynı zamanda bu yarım saat anlamına gelecek. 1 bölü 2 yazacağım. Peki güç nedir? Gücü de hemen şurada bulalım. Güç eşittir akım çarpı volt idi. Peki bu ne kadar yapıyor? Akımımız 2. Voltumuz 200. Yani güç ne kadar oldu buradan? 400 watt. Fakat watt işime yaramıyor çünkü kilowatt sormuş. O zaman bunu hemen kilowatt olarak ifade ediyorum. 0,4 kilowatt. Şimdi gelelim buraya. Buradaki P'nin yerine 0,4 kilowatt yazıyorum. Çarpı zamanın yerine de yarım saat dediği için 1 bölü 2 yazıyorum. Dolayısıyla enerji değerim de buradan 0,2 kilowatt saat olmuş oluyor. Umarım burayı kavradınız. Tekrar üzerinden hızlıca geçiyorum. Şimdi burada joule istediği için normal klasik formülünde yazdığım zaman zaten joule geliyor. Fakat kilowatt saat isteyince birimleri değiştirmem gerekiyor. İşte güç birimi normalde 400 watt geldi buradan akım çarpı volttan. Fakat kilowatt istediği için 0,4 kilowatt yaptım burayı. Yarım saat çalışıyor dediği için yarım saat 1 bölü 2 saat olarak kalmalı çünkü. Onu da 1 bölü 2 olarak yazınca 0,2 kWh olmuş oluyor. Evet. Şekildeki elektrik devresinde üreticinin iç direnci önemsizdir. Buna göre 3 ohmluk dirençte 20 saniyede yayılan enerjinin değerini soruyor.
Hemen şöyle yapalım. Şimdi enerji için tabii bize yine ne gerekli? E eşittir I kare R T. Şimdi enerji için bana akım gerekli. Fakat ben buradaki şu an akımı bilmiyorum. 3 ohm'dan geçen akım bilmiyorum. Ne yapmam gerekiyor? Şimdi bu paralel kollarda voltlar zaten hep aynıydı hatırlarsanız. Dolayısıyla şu noktayla şu nokta arasındaki volt da yine 12 volttur. Buradaki pilden dolayı. O zaman hemen V eşittir I çarpı R formülünden V'nin 12 olduğunu biliyorum. Akımı bilmiyorum. Direncim de bu arada 3. Dolayısıyla ben buradan akımı 4 amper buluyorum. 4 amperi getirip buraya yazdığımda 4'ün karesinden burası 16. Direncim zaten 3. Çünkü 3 ohmluk direnci inceliyorum. 3. Zamanımda 20 saniye demiş. Herhangi bir çevirme yok. 20 saniye. Buradan enerjinin 16 ile önce işte 3 çarpıyorum. 48. 48 çarpı 2 96. 96 ve sonuna da bir tane şu sıfırı ekliyorum. 960 joule oluyor. Şekildeki gibi bağlanan X, Y, Z dirençlerinden birim zamanda yayılan enerjilerin sıralamasını soruyor bize. Şimdi elektrik enerjisi eşittir I kare R çarpı T değil miydi gençler, hatırlayalım. Şu formülü kullanacağım. Zaman burada hepsinde eşit. Çünkü birim zamanda dediği için bakın zamanı siliyorum. O zaman neye bakacağım? Akım karesiyle direncin çarpımına. Şimdi ben burada bunlara kendime göre bir akım paylaştıracağım. Şununla şu paralel. Paralellerde hatırlarsanız akımlar dirençlerle tersti. İşte 3R'ye diyelim ki 2 amper gitsin. Hatta 2I diyelim ona. 2I gitsin. İşte buraya da 1I gidecektir. Dolayısıyla buradan 2I, buradan I geçiyorsa demek ki buradan, yani şuradan daha doğrusu 3i'lik bir akım gelmeli. Ki buradan 2i buraya, 1i buraya gitsin. Şimdi X direnci için yazalım. EX eşittir. Ne yapıyorum? Akımın karesiyle direncini çarpıyorum. Evet, X için akımın karesiyle direnci 1, akımın 3. Bunun karesini alıyorum. 3'ün karesiyle gençler 1'i çarpıyorum. R1. Dolayısıyla bu 9 ile orantılı bir ifade. EY, Y için bakalım. Akımın karesini alıyorum. 4. 2'nin karesi. Direnci 3. 4 kere 3'ten burası 12. EZ'ye gelince akımı 1. 1, 1'in karesi çarpı direnci de 6. Burası da 6 yapıyor. Şimdi enerjiler arasındaki ilişki en büyük Y. O zaman WY en büyük. Daha sonra WX ve WZ. Lambaların ışık vermesi ve parlaklığı konusunda neye bakacağız gençler? Şimdi lamba üzerinden akım geçtiği sürece ışık veriyor. Bunu bilelim. Lambanın üzerinden akım geçebilmesi için de devre mutlaka tamamlanmalı. Yani bir akım çıktığı zaman devreyi dolanmak zorunda. Kısa devre olmamalı. Çünkü kısa devre olduğunda lamba yanmıyor idi. Peki lamba parlaklığında neye bakacağız? Şimdi özdeş olmayan lambaların parlaklığında lambanın gücüne bakacağız. Çünkü güçlerle orantılı. Şimdi potansiyelini V, akımını I, direncini R verdiği zaman biz gücü nasıl bulacaktık? Güç eşittir. Hatırlayalım. V çarpı I'ydi hatırlarsanız. V çarpı I güç veriyordu. Hatta bunun yerine I çarpı R yazdığımızda I çarpı R çarpı bir de buradan tekrar bir I var. Dolayısıyla güç I kare R. İşte biz bu ifadeye baktığımızda lambanın gücüyle ilgili bilgi sahibi olmuş oluyoruz. Yani bu bağıntıda neye bakacağız? Dirençler özdeşse işte zaten sadece akıma bakıyoruz. Fakat özdeş değilse bunların hepsinin işlemine bakacağız. Yani akımın karesini alacağız, dirençle çarpacağız. Peki özdeş lambalarda neye bakıyoruz? Özdeş lambalarda akıma ya da potansiyele bakmanız yeterli. İkisinden birine bakmanız yeterli. Diyelim ki özdeş, işte burada dirençler, lambalar eşit. V gerilimi var, I akımı geçiyor. 2V gerilimi olduğunda 2I akımı geçiyor. 3V olduğunda da 3I akımı geçiyor. Dolayısıyla gördüğünüz gibi pil gerilimini arttırdığında da zaten parlaklık artar. Aynı şekilde 2V'de işte 2 birim parlaklık, 1V'de 1 birim parlaklık. Veya V'lere değil de akımlara bakabilirsiniz. Ne kadar çok akım geçiyorsa lambanız o kadar parlak yanacaktır. Yani buradaki parlaklık ilişkisi şu şekilde gençler. Bu en küçükleri, daha sonra bu ve en parlak da bu yanacaktır. Yani ya akıma bakıyoruz ya potansiyele. İkisinden biri yeterli oluyor. Sorulara bakalım. Şimdi özdeş üreteç ve lambalarla kurulan şekil 1'deki KLM lambalarının şekil 2'deki gibi bağlandığında parlaklığının nasıl değişeceğini soruyor. Şimdi ben burada şöyle bir bilgi paylaşacağım sizinle daha kolay çözebilmeniz için. Şimdi gençler bakın burada iki tane paralel var. Onlara da bir tane seri var. Bu durumda burada da tabii 3 tane lamba var. Her ikisini de göz önünde bulundurarak şuradaki pilin gerilimine 3 volt diyorum. Çünkü bu bir değişim sorusu. Yani buradaki değerleri kendim istediğim değerleri verebilirim. Tabii ki özdeş üreteç olduğu için buna ne verdiysem buna da onu veriyorum. Şimdi buradaki 3V'yi lambalara paylaştırdığımızda seri bağlılarda her birinin gerilimi V kadar olacaktır. Yani başlangıçta şekil 1'de K'nınki de V, L'ninki de V, M'ninki de V. Buraya geldiğimizde ise bu çok özel bir durum. Bunu çokça kullanacağız ve dikkate alın bunu. İki paralel ve onlara bir seri gördüğünüz zaman bu 3V şöyle paylaşılıyor. 1V buraya, 1V buraya gençler, 2V ise buraya. Yani buradan gelen akımla buradan gelen akım toplanıp buradan geçtiği için hani bunun daha parlak yanması gerektiğini düşünün. Yani V, V, 2V şeklinde dağıtıyoruz. Dolayısıyla K V oldu, L de V oldu, M ise 2V oldu. Peki değişiklikler ne oldu? K'da bakın herhangi bir değişiklik yok. L'de herhangi bir değişiklik yok. M'nin parlaklığı ise V'den 2V'ye çıktığı için artmıştır diyoruz. Evet, yine bir soru. Burada da yine X, Y, Z lambalarının buradan buraya geldiğindeki parlaklığı nasıl değiştiğini soruyor. Bakın yine iki paralel ve onlara bir seri. Dolayısıyla hemen buraya 3V yazıp bakın bunlara V, V diyorum. Yani 3V'nin V, V'si bunlara, şunun da 2V olduğunu söylüyoruz. Buraya bakalım. Bu da özdeş üreteç olduğu için, özdeş üreteç olunca eğer buraya 3V yazdıysanız buraya da 3V yazmak zorundasınız.
Peki. Şimdi paralel kollarda voltlar eşit hatırlarsanız. Yani bu kolun da gerilimi 3 volt. Buradaki kolun da gerilimi 3 volt. Fakat bu 3 voltu seri oldukları için bunlar 1,5 volt, 1,5 volt diye paylaşmak zorundalar. Tablomuzu dolduralım. Birinci durumda X'in parlaklığı 2 volt. Diğerleri 1 volt, 1 volt. Şekil 2'ye gelince X'in parlaklığı ne oldu? 3 volt. Y'ninki 1,5 volt. Bu da 1,5 volt. Peki. X ne oldu? 2V'den 3V'ye gençler arttı. Bu 1V'den 1,5V'ye arttı. Bu da 1V'den 1,5V'ye arttı. Yani her üçünün de parlaklığı artmış oluyor. Yine özdeş üreteç ve lambalarla bir devre kurulmuş. X, Y, Z lambaların parlaklığını bu sefer karşılaştırmamız istenmiş. Hemen şöyle yapalım. Yine bakın burada şundan dolayı gençler, şu özel durumdan dolayı hep önce bununla başlamayı tercih ediyoruz. 3V diyoruz. Buna V, V, 2V diye paylaştırıyoruz. Ve özdeş üreteçlerimiz olduğu için kalkıp da buna hani 2 tane var buna 2V vereyim demeyelim. Buna 3V dediysek artık bu da artı 3V olmalı. Burası da 3V olmalı. Peki bu 3V'yi burada nasıl dağıtacağız? Seri bağlı oldukları için buna 1,5V, buna da 1,5V. Peki burası nasıl bir durum? Bu da bakın aslında şununla aynı. Sadece şekil ve görüntü biraz farklı. Yine iki seri var. Pardon, iki paralel var. Onlara bir tane seri var. O zaman burası V, V, bu da yine 2V oluyor. Şimdi X'in parlaklığı nerede? X'in parlaklığı 1,5 volt. Y nerede? Bakın Y de burada 12'de 1 volt. Z de bakın burada, o da 2 volt. Parlaklıklarını sırala diyordu. Z büyüktür X'ten, o da büyüktür Y'den. Evet, burada da yine KLM lambalarının parlaklığını soruyor. Bu sefer bakın o özel durum yok gördüğünüz gibi. O iki paralel bir seri olayı yok. Dolayısıyla burada şundan dolayı 2V diye başlayabiliriz. Hani 2V'yi kesirli sayılarla uğraşmamak için gençler, yani böyle tam sayı gelsin V, V diye paylaştırdık. Yine pillerimiz özdeş. O zaman burası yine 2V olmalı. Bu da 2V. Hatta bu pil de 2V. Şimdi buradaki 2V paralel kolların hepsinde aynı olduğu için gerilim. O zaman bu da 2V oluyor. Burası da 2V oluyor. Şimdi burada şu iki tane pilin eş değerini aldığımızda paralellerde yine bir tane 2V oluyordu hatırlarsanız. Daha önceki videoda bunu anlattık. 2V oluyor. O zaman M bu da 2V oldu. Şimdi K'ya bakıyorum. K burada bakın V, V, L burada 2V, M de burada 2V. Doldururum tabloyu. V, 2V, 2V. Yani L ile M eşit oldular. Büyükler K'dan.
Evet, burada da özdeş lambalarla yine devreler kuruluyor. Parlaklık sıralaması soruluyor. Hemen pillerimiz zaten hepsi epsilon, epsilon, epsilon. Dolayısıyla burası 3 epsilon oldu. Hepsinin eş değeri şöyle 3 epsilon, 3 epsilon. Şimdi burada da yine bakın iki paralel bir seri var. O zaman epsilon buraya, epsilon buraya, şuna da 2 epsilon. Biz tabii x'i aradığımız için bu. Burada 1 epsilon var. Hepsi aynıydı paralellerde epsilon. Bu epsilon özellikle kullanmayı tercih ediyorum bu soruda. Bazen bunlar da gelebiliyor. V yerine bu da gelebilir. Epsilonla bunlar denk ifadeler gençler, birbirlerine yerine kullanılabiliyor. Y de burada yine 1 epsilon oldu. Burası da 2 epsilon toplamda. Yani bunların ikisi seri bağlı oldukları için, düz bağlı oldukları için 2 epsilon. Burada ise 2 epsilonu 3'e bölüyoruz. Z'ye ne kalıyor? 2 epsilon bölü 3. Diğerleri de aynı şekilde. Fakat biz Z'yi aradığımız için yeterli. X'inki 1 epsilon, Y'ninki de 1 epsilon ve Z'ninki de 2 epsilon bölü 3. Ne diyoruz o zaman? Büyüklük sıralamasına bakarsak X ile Y eşitler büyük Z'den. Evet gençler, umarım faydalı olmuştur. Bu video buraya kadardı. Daha sonra dördüncü videoda manyetizma bölümüne gireceğiz. Şimdilik bu kadar. Hepinize başarılar diliyorum.